Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cildimizi neme doyuracağız. Bugün nem bombası yapacağız. Biliyorsunuz ki kış aylarında cildimiz inanılmaz derecede kuruyor. Bunun önüne geçmek için o kadar kolay, o kadar basit bir maske var ki. Başlayalım mı, ne dersiniz? Maskemiz sadece iki tane malzemeden oluşuyor. Biri Türk kahvemiz. Biliyorsunuz ki Türk kahvesinin faydalarını daha önce defalarca kez anlatmıştım. Ara ara yine söyleyeceğim. Diğeri ise Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizinin yağı da şöyle söyleyeyim sizlere, İnanılmaz onarıcı ve nemlendirici etkisi var. Ben bugün Hindistan cevizi yağını tercih ettim. Bir de Hindistan cevizi yağının koyusu böyle biraz daha donuk tereyağı kıvamında olanlar var. Ben onlardan bulamadım. Ben şöyle biraz daha sıvısını buldum ve aldım. Onları da tercih edebilirsiniz. Onları kullanmadan önce yağımızı eritmemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Direkt yağı ateşle temas ettirmiyoruz. Onu da belirteyim. Sıcak bir suyun üzerine kasemizi koyuyoruz. Yavaş yavaş erimesi gerekiyor. Bu önemli bir şey diyorum ve malzemelerimizi karıştırmaya başlıyorum. Şimdi ben bir tatlı kaşığı kadar kullandım Türk kahvemi. Çünkü neden bir tatlı kaşığı kadar? Bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. O da yeterli olacaktır. Ben kalanını ellerime süreceğim. Ellerimde neme ihtiyacı var. Bir tatlı kaşığı, hatta kıvamına göre daha da fazla koyabilirsiniz. Çok çabuk olabilen, çok çabuk hazırlanabilen bir maske. Bunu göz altımıza da mutlaka yapacağız. Şöyle benim maskem hazırlandı bile. Diyorum bugün cildimize nem bombası yapıyoruz. Gerçekten de çok çok etkili. Eğer elinizde Hindistan cevizi yağı yoksa daha önce söylediğim gibi zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Onun etkisi de yaklaşık bunun etkisi kadar var. Ne yapıyorduk? Önce cildimizi temizliyorduk. Bunu unutmamak adına artık şöyle ekranlarda yapmaya başladım. Ben gül suyuyla temizleyeceğim cildimi. Eğer siz isterseniz sodalı suyla, bol ılık suyla temizleyebilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde. Zaten ben cildimi temizlemiştim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu elimizle uyguluyoruz. Ama bastırmamaya lütfen özen gösterelim.
Mis gibi kokusu var Hindistan cevizi yağının. Bu maskemizi yaklaşık 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. Fazla beklemesine gerek yok. Temizlerken de cildimizi bol ılık suyla temizliyoruz. Ardından eğer isterseniz gül suyuyla da geçebilirsiniz. Cildimizi ciddi anlamda hem onarıyoruz, hem ölü derisini temizliyoruz kahve sayesinde, hem doğal peeling yapıyoruz. Bunlar bizim için çok çok önemli şeyler biliyorsunuz arkadaşlar. Ben aklıma geldikçe faydalarını tekrar tekrar sizlere hatırlatacağım. Ben sürme işlemini bitirdim. 15-20 dakika bekledikten sonra tekrar görüşeceğiz. Cildimizi temizledik. Yumuşacık, pürüzsüz ve neme doymuş hale geldi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.